That I had to come again and show you that I'd win.
Ve kanalın en sevilen yerine hoş geldin.
Ne oluyor lan?
<laughs> Kıbrıs asansör.
Çek yukarıyı, çek çek çek.
Ve sonunda hasret bitti. Robotla buluştuk. Lakers. Kanka bir de Kayseri'yi almadım öyle düşünün. <laughs> Onu alsam Allah bilir kaç. Bak oyarım dedim Kero.
Döndürüyor musun abi?
<laughs> Çeksene bir tane daha attım. <laughs>
Döndüreceğiz. Döndüreceğiz.
Evet, kahvemiz alınmış. Selam. <laughs>
LeBron'a kaybedince. <laughs>
Lara. Scooter zamanı. We riding this shit.
Riding this shit man.
Oh.
Chisel.
<laughs>
Gel bakayım.
Yeah. We riding that. <laughs> Damn right. Damn right you do. <laughs> Çekmemiz lazım.
Şöyle neymiş?
Toyota'da bir fotoğrafın illa olacak.
Burada zorunlu bir fotoğraf çekilmek zorundayız.
Peki neymiş abi burası?
Burada fotoğraf çektirmeyen
<laughs>
Allah. Atıyorum da.
Böyle abi.
Selamünaleyküm. Ben biliyorum ülkedeyiz.
Amuda bir bak gel, amudu nasıl yakalım.
Ya,
<laughs> Bunun atla çok iyi.
çok iyi. Nasıl abi?
Ve hadi oğlum yüzek ya.
Gel girerken videonu çekeceğim hadi.
Deli gireyim mi?
Hadi gir, hadi gir, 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 gir.
<laughs>
<laughs> Hadi gir, hadi.
Deli gibi gireyim mi?
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi.
Yeah, gel <laughs> Hadi at Kero at, ilk atışı at.
Hadi bakalım.
Yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Her gün geliyor oraya orası.
Abi.
Evet. Gene gün geçmiyor ki domaltmayayım. Gene domalttım. <laughs>
Şu dağlara bak ya. Bombastik ya.
Ve o sevilen yere gireceğiz şimdi. Vlogların başladığı yer.
Tekrardan.
Tekrardan.
Yine buluştuk. Oğlum çıplaksın.
Ha? Oh, twist turn aldı video bir an. Hemen bir öpücüğünü ver abi.
Tamam devam ya.
<laughs> Adam.
Sağ ol kardeşim. Bir şey bak.
Macmillan.
Bir bak. Cherry oak bir de.
Ha, bugün kaç kızla konuşacaksın?
Yes! Sakının mı? Furkan.
Dur bekle.
Hadi 12 13.
Ne bu amına? Ha?
Hiçbir çocuk çeviremez bunu. İmkanı yok.
12 13.
Ama bunu hiçbir çocuk çeviremez ya.
Ne ki o, anlamadım ben.
Abi döndürüyorsun işte kendini.
Ben bozuk bozuk. Bozuk.
<clears throat> Diğeri çok güzel.
Oğlum geçen sefer şuradaydık. Hatta şurada bir video çektik. Şimdi buradayız. Top of the mountain once again. With the big... <laughs>
Ama.
Tamam, tanıt yüzü. <laughs> Kapı, the door is black. İpneyi gözünden tanır. <laughs> Bu deri bir kemik ya.
Evet. Ne haber? Ne yaptın abi?
Teyimledim. Bir de hayvan gibi flash açıyor ya 1000 kişinin içinde.
Uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle. Her masada varız abi.
Albino. Damn up.
Ben Abdülkerim cosplay.
Ne bu?
Oğlum bunu sakın atma ya.
Bilmiyor musun?
Bu ne oğlum?
Abdülkerim cosplay biliyor musun?
<laughs> Abdülkerim cosplay bir yap.
E tam bu işte.
Ne bu? <laughs>
Şey deme.
O da böyle Yok.
O bir şey don yok mu sende? <laughs> Oğlum bir saattir.
<laughs> Ne? Al bak, al bak, al bak.
Don aldı.
Dur oğlum şunu geç de. <laughs> Ne oğlum?
Kim?
Al gel açalım.
Hangi takımsın kanka sen?
Ben okey. Al, al. 71 sayıyla. Yani bala götü alıyorum.
John Bones. Aman aramızda. YouTube'da izlemiyorum amına koyayım.
Yiyemem peşin. Borcumu öderim kesin, haşını bilesin. Ay. Eskiden starttım, sinirlenir.
Ben oldum la. <laughs> Yo.
Look at the fuck!
İnternetimiz bitti, yollardayız.
İnternetimiz bitti. Yollardayız.
Şimdi beach arayacağız.
Sadece Instagram'da internet var.
<laughs> Salla kazan sağ olsun. <laughs>
18 GB Instagram'da var. Google Maps'e bakamıyoruz ama sıfır.
We made it boys.
We made it.
Göster göster.
Şey gibi. Şu çikolatacının vardı ya altın bileti.
Charlie's.
Charlie's.
Oğlum, Alexander the Great. <laughs>
Büyük İskender.
Oğlum, Alp şöyle bir şurada bir git, I'm alive yap.
Buraları ben fethettim. Ne yapıyorsun ya?
Well, it isn't obvious that.
Tam siktir git, benim çekeceğim ya.
Oh, hey.
Black Garlic çok mu görmek istiyorsun ya?
Hello there. Yeah, mini <laughs> Black Garlic'i göster. Kamera. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum siktir git.
Yo. <laughs> No internet connection, no money.
<laughs> Oğlum düzgün çek şunu ya.
That's life.
Var ya parmağı götümüze sokacaklar şimdi.
Oğlum yanımızda bu var. <laughs> Bize bir şey.
Hiçbir şey olmaz bize. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> FIFA bağımlısı piç.
O adam hep mi çıplak ya? İzlet. Ben unuttum ya onu, izleyemedim. Bakamamıştım. <laughs> Ne yapıyor burayı?
Ne yapayım, dayı geçemiyor karşı. Bak şimdi. Bak bak bak.
Çarpıyorsa var ya kanka.
Şimdi tam geçecek bir arabaya edecek aslında. Koşuyor. <laughs> Pat.
Sagrada Familia.
Bunu da yapamışlar, onu da yapamıyorlar hala yıllardır.
That don't mean nothing better.
Şöyle
Damn.
herkes bunu o zaman.
Öde. Öde. Şunu. <laughs> Koy. Bir koy. Ay amınıza koyayım. <laughs> Grey Goose. Grey Goose.
Oğlum niye bunu bu kadar büyük yapmışsın?
<laughs> Kanka kaç kaç bitti maç?
Hı. Bir sayıyla yine. Ne kanka? Yani iyi sen olmak iyi yani. Ne diyeyim?
Kanka süpersin, bir sayı daha attın. Oğlum daha oynanıyor oyun Alp. Nereye kaçtın Alp? <laughs> Nereye kaçtın? Gel buraya. Shy guy. <laughs> Shy guy gel just. Cook this shit up, bitch. Cook this shit up.
Gel amına koyayım bir daha gel. Gel hadi gel gel. Gel lan. Gel.
Evet, size bir sinek ısmarlayalım.
<laughs> Oğlum biz sirke içtik bu kadar.
Gel gel sinek.
Yok. Oğlum siktir git. Gel lan.
Ya 34.
Amına koyayım, cehenneme geldik, odaya bak. <laughs> Ebu Cehil katındayız Kero.
I'm getting money like I'm from the 80 man. Jump out jump out, shit gon' go crazy. OKC versus Pacers. OKC versus Pacers. Wake the fuck up.
Aldı karşısına, yükleniyor. Döndü, atışını buldu.
Geç.
Aa!
Cılcız sattı maçı.
Oğlum.
Maç için atacaklar. Tyrese Haliburton. Haliburton arada şutunu Tyrese Haliburton.
Ya oğlum sikeyim ya. Oğlum çok iyi ya.